Merhabalar. Sarıkaya'nın güçte devamlılık rotalarından biri olan Sigma'dayız. Rota hard bir yedi A artı veya yedi B olabilir. Girişte sol elinizi iyi ayarlayın. Uzanarak tuttuğumuz yer güzel. Sağ el güzel. En üstte alın. Sol el crimp fena değil. Sağ el crimp vücut pozisyonlayarak tutun. Daha iyi. Sol el kötü crimp.
İzmir Climbing Team kanalına hoş geldiniz. Videoları izliyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Ayakları iyi ayarlayın. Sağ el büyük boboş cep. Negatif olduğu için burası biraz dans ettiriyor. Klip pozisyonu rahat. Burada sağ el uzun bir hamleyle gidiyorum. İyi yere. Sol el crimp. Sağ el crimp iyi değil. Sol el fena değil. Ayakları güzel ayarlayın. Sağ el flop bir tutuş. Sağ el gaga güzel. Vücut pozisyonlarsanız rahat bir klip pozisyonu. Sol el fena değil. Buradan uzun bir hamleyle sol eli alıyorum. Burada vücut pozisyonlayın. Bayağı zorlayan bir yer. Sağ el crimp. Sağ el biraz büyük crimp. Sol el gene büyük bir crimp. Ayakları iyi ayarlayın. Klip pozisyonu çok rahat değil. Burada farklı tutuşlar bulabilirsiniz. Biraz rahatlıyor buradan sonra rota. Yükseldikçe rahatlıyorsunuz. Tutuşları bulmak biraz zor. Karışık çünkü buralar. Birinci kilit bitti. En iyi dinlenme yeri burası. Burada uzun dinlenin ve nefesinizi düzenleyin. Burada da dinlenme var. Artık son dinlenmemiz. Bundan sonra durmak yok. Sol el güzel. Ayaklar güzel burada. Klip pozisyonu rahat. İkinci kilit buradan sonra başlar. Burada biraz yüksek ayak çekin. Gaston çatlakta bir tutuş. Sol el yine çatlakta bir tutuş. En zorlandığım yerlerden birisi burası. Sol ayak güzel, sağ ayak da güzel. Sağ ele Gaston'a yatıyorsunuz.
Sol ayak güzel. Sağ ayak fena değil. Burada vücudu iyice sıkıp sol eli yukarı hızlı alın. İyi yerini alın. Ayaklar slope kötü. Topuğu takınca rahat bir klip pozisyonu değil. Sağ ayak önemli. Sol ayak slope. Sağ el çok iyi bir tutuş değil. Vücudu iyice yatırın. Sağ ayak kötü. İyice ezin sağ ayağı. Sol el pinch crimp. Sol ayak yüzeyde iyice yan çevirin. Kalçayı içeri çekin mümkün olduğunca. Sağ el crimp kötü. Sol ayak fena değil. Sol el biraz daha iyi crimp. Burada ayakları iyi ayarlayın ve ayakları ezin. Sağ taraftaki alt gagaya yan geçin. Ayaklar kötü. Sol ayak iyi. Sol el slope ama büyük, güzel bir tutuş. Vücut yatırın. Sağ el güzel jab. Burası aynı anda klip pozisyonu rahat. Sol ayak fena değil. Sol el fena değil. Sağ ayak kötü. Sol el büyük cebe gittim şu an. Ayakları ayarlayın. Sağ el büyük cep. Buradan sonra rota rahatlıyor. Sağ ayak güzel. Sağ el sağda köşe güzel. Ondan sonra tamamen rota rahatlıyor. Bundan sonra ayağa kalktığınızda iyi dinlenin. Bundan sonrası beş artı istasyona kadar ama tutuşlarınızı iyi seçin. Yorgun olduğunuz için daha zor olabilir. Çünkü rotanın en negatif olan en zor kısmı ikinci pasajını bitirdiniz. Rotayı deneyecek arkadaşlara başarılar diliyorum. Rotaya çıkmamda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Tırmanışla kalın.